Samsun'da Atatürk heykeli krizi. Hurdacıya satıldığı iddia edilen Atatürk heykeli ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürkçü Düşünce Derneği tarafından yapılan açıklamalar sonrası Samsun İl Emniyet Müdürlüğü de heykelin satılmadığını, tamir için verildiğini duyurdu. Ancak ADD Başkanı Işık Özkefeli, hurdacının heykeli 4500 lira fiyatla kendisine sattığını söyleyerek heykeli almak için Tekkeköy ilçesine gitti.
Birçok insan aradı. Bu büstün satılık olduğu sizler tarafından söylendi. Lütfen.
Ablacığım, ha burada 50 kişi geliyor.
Sonrasını konuşuruz.
O arkadaşlar ha.
Sonrasını konuşuruz. Biz bunun 4,5 liraya pazarlığı yapıldı.
Asla.
Yapıldı. Ya o zaman
Yapıldı akşam. Peki
Mümkün değil.
yanınızdaki insanlar
Hüseyin Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Yanımızdaki insanlar ben orada konuşmuş, beni bilgilendirmez.
satışa çıkarttılar bunu.
Ben bunu emniyete de aldım getirdim. Bakımını yapıp teslim edeceğim. Onu da altını da yazdım.
Peki hurdacıda mı yapılacak bakım Hüseyin Bey?
Hurdacı değil efendim, demirci.
Ha buradaydı ya abi, burada ya.
Orası boş, orası boştu, o zaman oraya koy indirdik de.
Ne? E peki bir branda, bir bez, bir kamuflaj
Yani kamuflaj olması gerekirdi yani.
Ya orası da boş.
etseydiniz.
Ya.
Samsun Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Işık Özkefeli, hurdacıya satıldığı gündeme gelen Atatürk heykelini almak için bu sabah gittiği sanayi sitesinde heykeli alamadan geri döndü. Polisler heykelin satılık olmadığını söyleyerek Atatürk heykelini depoya kaldırttı.